Rana'cığım, yine renk renk makaronlar görüyorum.
Evet, aslında yanına çikolata koymayı düşündüm. Sonra sunumluklarıma yakışmayacağına karar vererek makaronlarla devam ediyorum yoluma.
Makaronları Yasemin'den gördü demesinler sakın.
Aman desinler, ne olacak? Birazcık kopya çekmiş olabilirim. Hemen kahvemi yerleştiriyorum. Orada hazırlanırken ben de sunumumu hazırlayayım.
Makineden bol köpüklü kahve diyorsun.
Yani bu makine neden yapıldı? İçinde kahve yapalım diye. Az daha bardağımı kırıyordum.
Dikkat et kırılmasın diyeceğim de olan olmuş zaten.
Aslında ben hepsini bu hale getirmiş olabilirim. Son bir tane kaldı. Bunu da mecbur çıkaracağım. Çünkü ayağa çıkıp duruyor. Rezil olmak istemiyorum. Sunumluğum böyleymiş gibi. Arkadaşlarıma söyleyeceğim. Lütfen beni bozma. Ele de verme.
Sunumluklar sanki kırık değil de modeli böyle gibi oldu. Vallahi bravo sana.
Evet, çok zekice bir hamleydi. Ben de hemen kullanayım istedim. Bu arada bardakların rengini uydurmam lazım. Böyle saçma bir sunum yapmayayım ki puan kırmasınlar benden.
Sunumlukları söylemem ama makaronları Yasemin'den kopya çektiğini söyleyebilirim.
Bence Yasemin böyle bir şeyden rahatsız olacak biri değil. Güler geçer sadece. Bir başkası olsaydı sorun edebilirdi. Bu arada kahvem hazır. Hemen fincanımı aktarmak istiyorum. Bu arada makaronları hasrete kendimin yaptığını söyleyeceğim. Lütfen orada da beni ele verme.
Oo, onu ele verme, bunu söyleme. Bu anlaşmaların bir karşılığı olacak mı peki?
Eğer anlaşmayı kabul etmezsen sana kahve getiririm. Haberin olmadan da içerisine biraz biber koyarım. Öyle içersin, boğazın yanar, haberin olsun.
Rana, şu an beni korkutuyorsun.
Evet, bence korkmalısın. Bu arada klasik olarak yanına su koymayacağım. Kayınvalidem reyhan şerbeti yaptı. Biz Adanalıyız. Ben bir Adana geliniyim. Onlar reyhan şerbetini çok severler. Ben de arkadaşlarıma bugün ikram etmek istedim.
Şerbet kayınvalideden, kahve makineden, makaron zaten hazır. Sonra da bir şey söyleme dış ses.
Yani ne diyeceksin? Sonuçta bu sunumu ben hazırladım. Bu fincanları tepsiye ben dizdim. Makaronları, bu fikri bile ben buldum, değil mi? Bence büyük bir emek var burada. Bu yüzden sen beni kırmazsın.
Vallahi ne yalan söyleyeyim, sunumlukları bu şekilde kullanman iyi bir fikirdi. O yüzden bir şey demeyeceğim.
Teşekkür ederim. Müsaade edersen ben şimdi daha fazla bekletmek istemiyorum. Bunları arkadaşlarıma götürmek istiyorum.
Hadi bakalım, aman dikkatli ol ama. Ay ne yaptın Rana? O kadar da dikkatli ol dedim sana.
Ne oldu? Dış ses.
Eyvah eyvah.
Aslı Hanım, ufak bir kaza oldu.
Ben geldim geldim, merak etmeyin.
Rana ne oldu ablacığım?
Yine kahve yanı su bardağımı kırdım.
Ay nasıl pat diye bir ses çıktı.
Maalesef sakarlığımın olduğu günlerden birindeyim.
Yok aman aman olsun. Sana bir şey olmasın da.
Yok, bana bir şey olmadı. Ben öbürlerinin kahvelerini getirip geliyorum.
Tamam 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 tatlım.
Şöyle çekelim tepsiyi.
Aslanım.
Ay, teşekkür ederim hayatım.
Sehpayı çekelim.
Çekelim.
Aslanım.
Birlikte kullanalım.
Tamam.
Hı hı. Yine böyle gold bir sunum ha.
Yine makaron aslanım.
Evet, yine makaron.
Yasemin'in fikri.
Bu senin herhalde. Senin şöyle.
Evet kızlar, sizinkiler de geldi.
Hı.
Şöyle uzatırsam alırsanız.
Teşekkür ederim.
Şunu da. Bu yeşil olan benim olsun çünkü yanında bardağı yok.
Tabii ki. Sağ ol. Tamam.
O mu kırıldı?
Evet, o kırıldı.
E hadi. Peki.
Benimkinin de köpüğü yok.
Kızlar ne kadar değişik değil mi?
<laughs>
Duruşu falan.
Ay evet.
Evet.
Çok farklı bir sunumluk.
Evet.
Farklı bir sunumluk.
Dedim bunlardan birinin ayağı mı gitti acaba ama hepsi böyleymiş ha.
İçi de farklı olsaydı. Yasemin'in fikri.
Evet. Güzelmiş ama sunumluk. Çok şık duruyor.
Evet.
Direkt göze çarpıyor.
Al canım Beyza senin.
Teşekkür ederim. Ellerine sağlık.
Daha Vanrum.
Teşekkür ederim. Kahve sunumunu beğendim. Bardağı kırıldı. Bir aksilik yaşadı ama benim için problem değildi.
Afiyetler olsun.
Teşekkürler ediyoruz canım benim. Ellerine sağlık.
Teşekkür ederim. Çok heyecanlıyım.
Evet fark ettim.
Şöyle bir döktüm, kusura bakma koyarken.
Ay kıyamam.
Heyecandan ellerin titredi galiba.
Bardağımı kırdım.
Hepimiz geçirdik o
Ay kalpler
Nazar
heyecanı.
kırılmasın.
Evet.
Değil mi?
Nazar.
Nasıl buldunuz hanımlar?
Evet, değişik.
Evet, çok değişik buldum ben.
çok farklı.
Evet.
Çok farklı bir duruşu var.
Çok güzel.
Biz de çok beğendik. Az önce de onu konuşuyorduk zaten.
Ne? Nereden bunlar? <laughs> İnternetten buldum.
Onlar evet internetten buldum.
Evet.
Bu arada hasretim makaronları senin için ellerimle yaptım.
Göreceğiz bakalım ellerinle mi hazır mı?
Gerçekten mi? Yok
Bir tadına
Evet.
artık.
bakalım anlarız.
Kendim yaptım.
Sen yaptın.
Evet.
E bir bak bakalım nasılmış.
Bakalım.
Ben de kahveden alayım bir yudum.
Aslanım bence bunlar hazır.
Hayır Beyza'cığım, olur mu öyle şey?
Dünkülerin aynısı. Aynısı hayatım.
Birebir aynısını yapmışımdır.
Tarifini isterim.
Dış ses, sen görmüşsündür. Paketten mi çıktı? Kendisi fırından mı çıkarttı?
Vallahi Beyzacığım, ben paket falan görmedim ama makaron uzmanı olarak son sözü Hasret'e bırakıyorum.
Bana da biraz hazır gibi geldi ama.
Demek ki o kadar güzel yapmışım ki hazırla birebir buldu tadını.
Hazır hazır.
Teşekkür ederim.
Keşke videoda çekseydin yaparken.
Aa, çekerim, onu da çekerim.
Evet.
Bunu yapmak zordur ya.
Evet, 10 parmağımda 10.